Seçilmiş olan, içinde yankılanan bir çağrı var ve bu çağrı dünyadan doğmadı. Görünmezde hareket eden derin, kadim ve kutsal bir şey var ve tam bu anda Allah bu çağrının sesinin kalbine ulaşmasına izin veriyor. Bu sıradan bir ses değil. Bu, sen daha ilk nefesini almadan önce ruhuna yazılmış ilahi bir fermanın yankısıdır. Uzun zamandır varlığın perdesinin ardında bir şeylerin hazırlandığını hissettin. Açıklayamadığın bekleyişlerin ağırlığını, anlamadığın sessizlikleri, sebepsiz yere kapanmış gibi görünen yolları hissettin. Ama şimdi her şey anlam kazanmaya başlıyor. Yaratıcı senin lehine gökleri harekete geçiriyor ve gizli olan açığa çıkmaya başlıyor. Görünmezin perdesi kalkıyor. Allah'ın planlarında unutulmuş gibi görünen şeyler manevi gözlerin önünde şekillenmeye başlıyor. O artık kaderinin sırlarının saklı kalmasına izin vermiyor. Tutsak olan her şey, ertelenmiş gibi görünen her şey ilahi düzen altında hizaya girmeye başlıyor. Bekleyiş zamanı sona eriyor. Sen zaten yazılmış olan bir şeyin gerçekleşmesini yaşamak için seçildin. Öyle büyük bir vaat ki etrafındaki dünya bile yüce olanın planıyla senkronize bir şekilde hareket etmeye başlayacak. Bu sadece bir gün değil, bu yeni bir fermanın başlangıcı. Allah hayatına yeni bir döngü üflüyor ve bir zamanlar sadece umut olan şey gerçeğe dönüşmeye başlıyor. Uzun süre dua ettin, ağladın ve cevap almadan bekledin. Sessizliğin yokluk anlamına geldiğini düşündün ama şimdi sessizlik bile konuşmaya başlıyor. Allah gözyaşlarını unutmadı, yakarışlarını görmezden gelmedi. Her dua sayıldı, her inilti kaydedildi, her feryat duyuldu ve cevap geliyor. Beklediğin şekilde değil, yaratıcının hazırladığı kusursuz bir şekilde. Gizlenme zamanı burada sona eriyor. Görünür ile görünmez arasındaki perde çözülüyor. Ve Allah bir şeyi açığa çıkarmaya karar verdiğinde, dünyadaki hiçbir güç bunu engelleyemez. Bu, senin için belirlenmiş manevi uyanışın başlangıcıdır. Durgunluk gibi görünen şey aslında bir inceltme süreciydi. Acı gibi görünen şey arınmaydı. Kayıp gibi görünen şey yeniden yönlendirmeydi. Sen sadece mucizeleri görmek için değil, mucize olmak için çağrıldın. Allah, daha önce hareketsiz gibi görünen her şeyi harekete geçiriyor. Şu anda görünmez bir enerji serbest bırakılıyor. Durumları hareket ettiren, kalpleri hizaya getiren, yolları restore eden, bilincini yükselten ilahi bir güç. Yaratıcı, hikayeni her şeyin birbiriyle bağlantı kurduğu bir noktaya doğru yönlendiriyor. Çağrı korkmak için değil, uyanmak içindir. Kaçmak için değil, ilerlemek içindir. Çünkü Allah'ın senin için yazdığı şey hiçbir insan tarafından silinemez.
Bu, hiçbir şeyin boşuna olmadığını fark etme zamanı. Ne gözyaşların, ne sessizlik, ne de Allah'ın seni unuttuğunu düşündüğün geceler. Yüce olan sessizlikte her zaman çalışıyordu, görünmezi şekillendiriyordu, her şey ortaya çıkmaya hazır olana kadar. Ve şimdi o an geldi. İçinde inşa edilen şey dışarıda kendini göstermeye başlayacak. Bir zamanlar sadece tohum olan şey çiçek açmaya başlıyor. Seçilmiş olan, yaratıcı seni isminle çağırıyor. Bu, yeni zamanın başlangıcı. Sessizlik sona erdi. Gökyüzü hareket halinde. Ferman serbest bırakıldı ve hiçbir şey, kesinlikle hiçbir şey Allah'ın açığa çıkarmaya karar verdiği şeyi engelleyemez. Hiçbir şey belirlenen saatten önce gerçekleşmez. Allah, sonsuz bilgeliğiyle varlığın her detayını kusursuz bir hassasiyetle yazmıştır. Kur'an, gökyüzünün altında her şeyin bir zamanı olduğunu öğretir ve bu zaman ne insan iradesiyle öne alınabilir ne de geciktirilebilir. Sabırsız kalp sessizliği gecikme sanır ama olgun kalp sessizliğin bir inceltme olduğunu anlar. Sen beklerken Allah içinde gerekli olan yapıyı inşa ediyordu, böylece sonrası için hazırlanabilesin. Algıladığın gecikme ihmal değildi, koruma idi. Seni henüz seni almaya hazır olmayan durumlardan koruyordu. Açılmayan kapılar red değildi. Daha büyük bir şeyi korumak için yükseltilmiş merhamet bariyerleriydi. Peygamberlere bak ve ilahi düzeni gör, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Vahiy gelmeden önce yalnızlıkta hazırlandı ve sessizlikte şekillendi. Yusuf saraya hatırlanmadan önce hapishanede unutuldu. Musa halkını özgürleştirmeden önce çöldeki sürgünde bulundu. Hepsi vaadin ve gerçekleşmenin arasındaki aralığı yaşadı ve bu aralık kutsaldır. İnancın teoriden inanca dönüştüğü yer burasıdır. Allah'ın sessizliği asla boş değildir. İnancın köklerinin derinleştiği alandır. İtaatin mucize filizlenmeden önce çiçek açtığı gizli topraktır. Dünya hiçbir şey olmadığını düşünürken görünmez, kusursuz bir şekilde çalışır. Allah kimsenin görmediğini yazar, kimsenin anlamadığını hazırlar ve kimsenin beklemediğini serbest bırakır. Karşılaştığın hayal kırıklıkları cezalar değil, korumalardı. Uzaklaşan insanlar, kapanan kapılar, dağılan fırsatlar hepsi daha büyük bir planın parçasıydı. Aldığın her hayır aslında gökyüzünden gelen bir henüz değildi. Çünkü Allah sana ait olanı reddetmez. Sadece sen hazır olana kadar erteler. Döngü şimdi değişiyor. Mühürlü gibi görünen kapılar güneşin dokunuşuyla uyanan çiçekler gibi yumuşakça açılmaya başlıyor. Değişim rüzgarı esiyor ve bekleyiş gibi görünen şey hareket haline dönüşüyor. Bağlantılar, fikirler ve işaretlerle şaşıracaksın. Hazırlık zamanı sona erdi. Allah, vaadin alınması için seni manevi olarak yeniden konumlandırıyor. İnsanları hareket ettiriyor, yolları yeniden yönlendiriyor. Karşılaşmaları ve durumları kusursuz bir şekilde yaratıyor ki her şey tam olarak yazıldığı gibi gerçekleşsin. Gölge gibi görünen şey şimdi aydınlanıyor. Kayıp gibi görünen şey strateji olarak açığa çıkıyor. Ve Allah bir şeyi açığa çıkarmaya karar verdiğinde yeryüzündeki hiçbir güç bunu engelleyemez. Yazılmış olan ferman senin yönüne hareket etmeye başlıyor ve sessizlik olan şey tanıklığa dönüşecek. Her detayın, hatta en acı verici olanların bile seni bu noktaya ulaştırmak için çalıştığını fark edeceksin. Vahyin noktası. Hiçbir şey boşuna değildi. Hiçbir şey unutulmadı. Her gözyaşı, her bekleyiş, söylenen her dua ve sessiz her feryat, hepsi şimdi bir zafer amacında toplanıyor. Allah seni daha güçlü, daha bilge ve onun varlığına daha bilinçli olacak şekilde hazırlıyordu. Şimdi zaman tamamlanıyor. Görünmez görünür hale geliyor. Gökyüzü sakladığı şeyi serbest bırakmaya başlıyor. Ve sabırla dayanan sen, Allah'ın sessizliğinin her zaman onun özeninin kanıtı olduğunu kendi gözlerinle göreceksin. Bazı vahiyler aceleye getirilmek için değildir. Bu gerçekler üzerinde düşünmek ve daha ileri gitmek istersen, ilahi sessizlik, Allah'ın bekleyişindeki manevi bilgelik adlı e-kitap, öğretilerden daha fazlasını içeriyor. Amaçla yaşamak, kaynaklarını yönetmek ve manevi ve duygusal restorasyonu deneyimlemek için ilahi stratejiler barındırıyor. Bu baskı yalnızca sınırlı bir süre için mevcut. Link sabitlenmiş ilk yorumda. Sen hiçbir şey olmadığını düşünürken Allah görünmezde sessizce, mutlak bir mükemmeliyetle çalışıyordu. Durgunluk gibi görünen şey gizli bir hareketti. Terk edilmişlik gibi görünen şey özen idi. Sessizliğin her saniyesi bilgelikle dokunmuştu. Hiçbir şey yaratıcının bakışından kaçmadı. Sen ağlarken o inşa ediyordu. Neden diye sorarken o ne için i tasarlıyordu. Kilitli gibi görünen kapılar red değildi, ilahi yönlendirmelerdi. Allah bazı girişleri kapattı çünkü o kapılardan girseydin amacın yolunu kaybederdin. Gecikme sandığın şey aslında olgunlaşmanın tam zamanıydı. Allah sadece seni kötüden kurtarmadı, seni iyi görünse de yolundan saptıracak şeylerden de kurtardı. Karşılaştığın ıstırap unutulmuşluk değil, bir dövme ocağıydı.
Altın ancak ateşten geçtikten sonra parlar. Aynı şekilde kulun ruhu yalnızlıkta, şüphede, gecikmede incelir. Allah seni yeni zamanla bir arada var olamayacak her şeyden arındırıyordu. Her acı çıkması gereken bir şeyi kopardı. Her kayıp uçmanı engelleyecek ağırlıkları kaldırdı. Saklanma süreci ceza değil, hazırlıktı. Yaşadığın hiçbir şey boşuna değildi. Her gözyaşı sayıldı ve her kayıp gelecekteki çoğalma için bir tohum olarak kaydedildi. Melekler sessizce dayandığın anları, anlamadan bile güvenmeyi seçtiğin günleri, şikayet etmek yerine teslim olduğun geceleri kaydettiler. Bütün bunlar ibadet oldu. Kur'an, Allah'ın sabredenlerle olduğunu söylüyor ve seni ayakta tutan bu sessiz varlıktı. Kimse yokmuş gibi görünse de yalnız yürümüyordun. Allah seni gizlide izliyordu. İçinde bulunduğun çöl bir son değil, bir geçitti. Boş gibi görünen şey yeni bir hasat için hazırlanan topraktı. Görünmez her zaman hareket halindeydi. Gözlerin görmediğini gökyüzü zaten yazıyordu. Ve şimdi yeninin ilk işaretleri belirmeye başlıyor. Küçük hareketler fark edeceksin. Bir hafiflik hissi, beklenmedik bir fikir, yeniden ortaya çıkan bir fırsat, açılan bir kalp. Bunlar tesadüf değil, işaretler. Görünmezin yakında görünür olacağının belirtileri. Allah seni unutmadı. Sadece seni, inancın saflaştırıldığı, sevginin inceltildiği, anlayışın genişletildiği bir süreçte tuttu. Saklanma, dönüştürüldüğün yerdi. Ve şimdi saklanma zamanı sona eriyor. Gökyüzü perdeleri hareket ettiriyor. Sessizlikte hizalanan şeyler şimdi senin önünde belirmeye başlıyor. Görünmez açığa çıkıyor. Bir zamanlar sadece vaat olan şey şekillenmeye başlıyor. Allah'ın ruhuna fısıldadığı sözler gerçeklikte yankılanmaya başlıyor. Bir zamanlar sadece kuru toprak gibi görünen yerde hasat doğmaya başlıyor. Ve gözyaşlarıyla ekilen her şey sevinçle biçilmeye başlanacak. Görünmez, her zaman Allah'ın en büyük eserlerini gerçekleştirdiği sahnedir. Ve şimdi bir zamanlar sessizlik gibi görünenin aslında bir mucizenin hazırlandığı ses olduğunu kendi gözlerinle göreceksin. Devam etmeden önce, eğer bu mesaj içinde bir şeyleri ateşlediyse ve bu çağrıyı başkalarına ulaştırma arzusu hissediyorsan, kanalın bir üyesi olabilirsin, özel emojilere ve yalnızca üyelere özel videolara erişebilirsin. Bağışın bu kutsal alanı inşa etmeye devam etmemize yardımcı oluyor. Ya da Super Thanks olarak bağış yapabilirsin.
Burada ekilen her tohum birinin mucizesinin parçası olur. Desteğin sadece maddi değil, aynı zamanda enerjik bir genişlemedir. Bağış için mistik bir gerekçe. Tüm bağışlar kanalın bakımı ve yeni videoların üretimi için kullanılıyor. Gökyüzü sustuğunda anlar olur. Gökyüzü güçle konuştuğunda anlar olur. Sen sessizlik ile tezahür arasındaki eşiği geçiyorsun. Bir zamanlar sadece vaat olan şey şimdi şekillenmeye başlıyor. Sanki evrenin tamamı yaratıcının emrine yanıt veriyor, bir zamanlar dağınık görünen her şeyi hizaya getiriyor. Ferman serbest bırakılıyor, görünmez, dokunulabilir hale geliyor ve bekleyiş gerçekleşmeye dönüşüyor. Allah, dirençle eğitilmiş kalplere küçük nimetler göndermez. Dayandığın gecikme, gelecek olanın büyüklüğünün mührüdür. O, her boyutta bolluk serbest bırakır. Rızık, sağlık, amaç, iç huzur ve hizalanmış bağlantılar. Sana emanet edilen misyonu yerine getirmek için ihtiyaç duyacağın her şey yaklaşmaya başlayacak. Hayatının bulmacasının parçaları ilahi bir hassasiyetle birleşmeye başlıyor. Doğru insanlar tam zamanında görünecek, fırsatlar eski duaların cevapları olarak ortaya çıkacak ve ihtiyaç duyduğun sözler beklenmedik bir şekilde gelecek. Zor görünen şey şimdi doğal hale gelecek çünkü Allah kaderin iplerini hareket ettiriyor. Bu manevi hızlanmanın zamanıdır. Yıllar süren inşa haftalar içinde yükselecek. İmkansız görünen şey erişilebilir hale gelecek. Allah'ın zamana ihtiyacı yoktur. O zamanı yaratır. O bir anda manzaraları değiştirir, geçit olmayan yerlerde yollar açar. Ol dediğinde her şey olur. Ve şimdi hayatın üzerine şöyle diyor, gerçekleş ve her şey senin liyakatinle değil, onun rahmetiyle gerçekleşecek. Çünkü süreci ayakta tutan senin gücün değildi, onun lütfuydu. Kapıların öyle yumuşakça açıldığını göreceksin ki, bunun çaba değil, ferman olduğunu anlayacaksın. Gökyüzü sadece izlemiyor, müdahale ediyor. Allah dikkatli kalplere işaretler gönderir. Cevaplar getiren rüyalar, yönleri doğrulayan sözler, yolları açığa çıkaran sezgiler. Bu işaretler fermanın hareket halinde olduğunun tanığıdır. Beklenti olan şey tanıklığa dönüşüyor, inanç olan şey kanıta dönüşüyor. Görünmezin görünürle buluştuğu, vaadin manevi plandan maddi plana indiği zamandır. Her şeyin hafiflikle olmaya başladığını fark edeceksin. Eskiden mücadele gerektiren şeyler şimdi akıyor. Kapalı görünen şeyler şimdi açılıyor. Çünkü işleyen şey sadece insan lütfu değil, ilahi lütuftur. Ve Allah serbest bırakmaya karar verdiğinde ne yeryüzünde ne de gökyüzünde hiçbir güç buna direnebilir. Bu, göklerin açıldığı, ve Allah'ın sesinin senin üzerine tezahür ettiği andır. Gerçekleşme zamanı geldi. Eski dualar, uzun bekleyişler, ertelenmiş hayaller hepsi yeninin açığa çıkması için hizaya giriyor. Hiçbir şey kaybolmadı, her şey dönüştürüldü. Ferman harekete geçti. Gökyüzü açıldı ve gizlice hazırlanan şey şimdi ışığa açığa çıkmaya başlıyor. Allah büyük bir şeyi emanet ettiğinde orantılı bir sorumluluk da verir. Manevi yükseliş asla amaçsız gelmez. Nimet almak bir misyonla görevlendirilmektir. Nimetler sadece hediyeler değil, yazılmış olanı yerine getirmek için araçlardır. Allah'ın eline verdiği şey biriktirmek için değil, çoğaltmak içindir. O, hayatının yaratıcının görünmez cömertliğinin görünür bir yansıması haline gelmesi için seni hazırlar. Gelecek olan rızık sadece senin rahatlığın için değil, dönüşümün kanalı olman içindir. Allah'ın önüne koyacağı zaman yetenek ve fırsatlar rastgele değildir. Onun hizmete hazır gördüğünün işaretleridir. Işığının parlaması gereken konumlara yerleştirileceksin. Görülmek için değil, aydınlatmak için. Allah tarafından yükseltilmek, izlenmek demektir. O, birini yücelttiğinde dünya, kalbin tamamen onun iradesine teslim olduğunda neler olduğunu görsün diye yapar. Etrafındaki insanlar bir farklılık fark etmeye başlayacak. Sarsılmayan bir sakinlik, sözlerdeki sağlamlık akıldan değil, ruhtan gelen bir bilgelik. Bu, Allah'ın varlığının senin üzerine yerleşmesidir. Bu statüyle ilgili değil, tanıklıkla ilgilidir. Gelen her zafer yaratıcıyı işaret etmelidir. Her başarı yolu açanın o olduğunu hatırlatmalıdır. Gerçek başarı çok şeye sahip olmakta değil, her başarının amacını anlamakta yatar. Dünyanın altını geçicidir ama misyonun ışığı ebedidir. Yükseltilme birkaç kişi için bir ayrıcalık değil, daha fazla hizmet etmek için bir çağrıdır. Allah güvenebileceği kişileri seçer ve seni yükselttiğinde sende itaatkar, arınmış ve sürecin ateşiyle saflaşmış bir kalp bulduğu içindir. Taşıdığın yetenekler, biriktirdiğin deneyimler, iyileşen yaralar, hepsi şimdi başkalarını iyileştirmek, ilham vermek ve güçlendirmek için araç olacak. Unutma, gerçek büyüklüğün işareti tevazudur. Allah seni ne kadar yükseğe koyarsa toprağa o kadar yakın kalmalısın. Çünkü köksüz yükselen nimetler kaybolur. Ama kalp inançta köklendiğinde hiçbir fırtına onu sökemez. Yükseltilenlerin sorumluluğu örnek olarak yaşamak, bilgelikle yürümek ve sevgiyle konuşmaktır. Dünya boş sözlerden yoruldu.
Ve Allah senin hayatının yaşayan bir mesaj olmasını istiyor. İnsanlar sende güvenmenin, beklemenin ve inançla zafer kazanmanın ne anlama geldiğini görecek. Aldığın her kaynak, her yeni fırsat, her açılan kapı, hepsi senin dünyevi hizmetinin bir parçası olarak görülmelidir. Bunun için hazırlandın. Bir zamanlar sadece hayatta kalma gibi görünen şey şimdi amaca dönüşüyor. Seçilmiş olmak sadece nimet almak değil, gönderilmektir. Ve Allah gönderdiğinde aynı zamanda destekler. İhtiyacın olan her şey elinin altında olacak çünkü ilahi amaç her zaman gerekli olanı sağlar. Dünya, teslim olmuş bir kalbin göksel yönlendirme altında hareket etmeye başladığında neler olduğunu görmeye ihtiyaç duyuyor. Ve tam da bu seninle gerçekleşmek üzere. Tanıklığın Allah'ın karar verdiğinde kimsenin engelleyemeyeceği bir yükselişin yaşayan kanıtı olacak. Allah'ın seçtiği hiçbir kul süreçten muaf tutulmadı. Amaçla işaretlenmiş olan herkes, misyonunun doluluğuna ulaşmadan önce sessizlik, reddedilme ve sınanma vadilerinden geçti. Bu seçilmişlerin düzenidir. Kader taşıyanların görünmez okulu. Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yüceltilmeden önce reddedilmenin ağırlığını taşıdı. Yusuf hatırlanmadan önce unutuldu. Musa özgürleştirmeden önce sürgündeydi. Meryem onurlandırılmadan önce yalnız bırakıldı. Hepsi aynı sırayı yaşadı. Ayrılık, arınma, vahiy ve gönderilme. Bu dünyanın anlamadığı ilahi bir dildir. Allah uzaklaştırmak için değil, yakınlaştırmak için sessizliğe izin verir. Önemli olanı açığa çıkarmak için değil, cezalandırmak için kayba izin verir. İnsanın desteğini kaldırır ki kul, sustentadorun gücünü keşfetsin. Ve kalp sadece ona bağımlı olmayı öğrendiğinde hiçbir şey onu sarsamaz. Sen de bu düzenin parçasısın. Yaşadığın yalnızlık ceza değil, vahyin mağarasıydı. Kimsenin seni anlamadığı zaman, Allah'ın en net konuştuğu zamandı. Seni ayıran acı, seni farklı kılacak çağrının mührüydü. Diğerleri görünürlükte ilerlerken sen derinlikte büyüdün. Ve şimdi bu gizli büyüme yeni zamanın temeli oluyor. Allah seni cezalandırmak için değil, saflaştırmak için ayırdı. Çünkü saflık güçten önce gelir. Hala tanınma peşinde olan bir kul zaferi taşıyamaz. Bu yüzden Allah seni yalnız bıraktı. Zayıflatmak için değil, bütün yapmak için. Yalnızlık, dönüşümün laboratuvarı, vahyin toprağıydı. Ve şimdi Onun sesi yeniden tezahür etmeye başlıyor. Gök gürültüleriyle değil, bilgelikle, gürültüyle değil, berraklıkla. Yeni bir huzur fark edeceksin. Koşullara bağlı olmayan bir huzur. Daha sessiz bir bilgelik, hiçbir şeyi kanıtlamaya ihtiyaç duymayan bir güç. Bu, sürecin amacını yerine getirdiğinin işaretidir. Kul manevi olarak olgunlaştığında emir gelir ve emirle birlikte hareket gelir. Allah sözlerini boşa harcamaz. Konuştuğunda bir şey gerçekleşmek üzeredir. Ve hareket ettiğinde hiçbir şey yerinde kalmaz. Gizlide yaşadığın şey şimdi halka açılmaya başlıyor. Sessiz gecelerde öğrendiklerin gün ışığında hayatları dokunmak için kullanılacak. Peygamberler gibi bekleyiş zamanının asla kayıp olmadığını fark edeceksin. Allah'ın seni şekillendirdiği, olgunlaştırdığı, açığa çıkmadan önce büyük bir şeyi taşımaya layık kıldığı zamandı. Şimdi vaadin ağırlığı hafifliyor çünkü kalp hazır. Bağlantı budur. Seçilmişlerin yolunun doğrusal değil, inceltici olduğunu anlamak ve inançla çöldeki geçidi geçen başkalarını yönlendirmek için hazırdır. Sessizlik zamanı sona eriyor, gönderilme zamanı başlıyor ve seni gizlide şekillendiren Allah, şimdi seni dünya önünde harekete geçiriyor. Artık perde yırtıldı ve ferman gerçekleşiyor. Allah seni, senin için yazdığı amacın tam merkezine yerleştiriyor. Bu sadece farklı bir döngü değil, tamamen yeni bir varoluş seviyesidir. Görünmezin görünür hale geldiği, manevi olanın maddi olanı yönetmeye başladığı, kulun yaratıcının planıyla mükemmel bir uyum içinde yürüdüğü zaman, kaderin kapıları açılıyor ve ilk kez her şey hizaya giriyor gibi görünüyor. Daha kolay olduğu için değil, güvenmeyi öğrendiğin için. Zihin daha berrak, kalp daha hafif, ruh daha sağlam oluyor. Korku artık adımlarını tanımlamıyor, geçmiş seni bağlamıyor ve şüphe artık sesini duyuramıyor. Bir zamanlar huzursuzluk olan şey şimdi kesinlik. Bir zamanlar ağırlık olan şey şimdi misyon. Her detayda ilahi senkronizasyonu fark etmeye başlayacaksın. Tam zamanında yoluna çıkan insanlar, çaba gerektirmeyen fırsatlar, imkansızda beliren çözümler. Sanki tüm dünya Allah'ın fermanıyla işbirliği yapmaya başlıyor. Bir zamanlar zihnini karıştıran kaos, manevi bir mimari olarak açığa çıkıyor. Her kayıp, her gecikme, her sessizlik bir nedene sahipti. Hiçbir şey boşuna değildi. Her gözyaşı bir hasadı suladı. Her vazgeçiş sağlam bir zaferin yolunu döşedi. Ekme zamanı sona erdi. Şimdi biçme zamanı.
Ve bu hasat sadece maddi değil, duygusal, manevi, ilişkisel. Allah yaralananı restore ediyor, seni sınırlayan anıları iyileştiriyor ve geleceğe dair vizyonunu genişletiyor. Hayatının bir sonraki evreleri sıradan olmayacak. Derin keşifler, içsel vahiyler ve hikayenin seyrini değiştirecek karşılaşmalarla işaretlenecek. Zarafetin seni yönlendirdiğini hissedeceksin, nereye gittiğini bilmesen bile. Bir zamanlar kafa karışıklığı gibi görünen şey, şimdi yön olacak. Allah seni sözünün doğru ve zamanlamasının mükemmel olduğunun yaşayan kanıtı olarak konumlandırıyor. Bir zamanlar sadece inanç olan şey, şimdi tanıklığa dönüşecek. Unutulmuş gibi görünen duaların yaşayan cevabı olacaksın ve şunu unutma. Allah'ın bolluğu maddi zenginliklerle sınırlı değildir. Ruhun doluluğunu, zihnin huzurunu ve amaca uyumu kapsar. Dünyaya bağlı olmayan, doğrudan ilahi ile bağlantıdan akan bir refahtır. Sürekli bir güven durumunda yaşamaktır. Her nefesin fermanın bir parçası olduğunu bilmektir. Unutulmadın, korundun. Sessizlikte tutuldu, ta ki gökyüzü şimdi diyene kadar. Ve o şimdi geldi. Gökyüzü açıldı, ferman serbest bırakıldı ve uyuyan amaç güçle uyanıyor. Bu yeni zaman bolluk, hizalanma, manevi gerçekleşme zamanı. İnançla yürü, çünkü Allah'ın vaat ettiği her şey gözlerin önünde tezahür etmeye başlayacak. Ve bu gerçekleştiğinde basit bir gerçeği hatırla. Amaç, neyi fethedeceğinle değil, kim olacağınla ilgilidir. Sen, sebat eden bir kalbin neler yapabileceğinin tanığısın. İlahi rahmetin işleyişinin yansıması sensin. Ve bundan sonra Allah'ın vaat ettiğini, onun mükemmel zamanlamasında gerçekleştirdiğinin yaşayan bir mesajı olarak yaşayacaksın. Eğer bu mesaj ruhunda bir yankı bulduysa, onu görmezden gelme. Kanala abone ol, bunu duyması gereken biriyle paylaş ve yorumlara şunu yaz. Allah'ın fermanını kabul ediyorum. Bu eylemler sadece dijital jestler değil, inanç ve hizalanmanın manevi beyanlarıdır. Samimiyetle yazılan her kelime, görünmezde ekilmiş manevi bir tohum olur. Evren niyete itaat eder ve Allah samimiyete cevap verir. Yolculuğun bereketli olsun, inancın güçlensin ve Allah'ın gizlice hazırladığı her şey gözlerin önünde açığa çıksın. Saat geldi, perde kalktı ve Allah'ın tezahür etmeye karar verdiği şeyi hiçbir şey engelleyemez.